Hiç düşündün mü ben kimim, neyim, nereden gelmişim, nereye gidiyorum? Şu koca dünyadaki yerim nedir? Onları biliyor musun sen? Şu yedi senedir durmadan kan kusan bir tüfeğim, soyguncuyum, katilim, hapishane firarisiyim. Bir kanun kaçağıyım. Jandarma peşimde, hakkımda vur emri var. Yakalasalar asacaklar. Yedi senedir diyar diyar gezip baş kesen cellatım. Niye celladım? Niye sıcak evinde oturan üç yüz liralık bir memur değilim? Niye büyük şehirde üç kağıtçılık yapan bir avukat değilim? Niye dükkanını saat altıda kapatıp rakısını içmeye giden bir doktor değilim? Niye tüccar değilim, şoför değilim, niye afyon kaçakçısı değilim? Çünkü sekiz sene önce Siirt'in bir köyüne gelen, içi memleket sevgisiyle heyecanıyla dolu, gözü pek bir öğretmendim. Bir karım vardı, yeni evlenmiştim. Mutluluk dedikleri belki o günlerdeydi. Sonra birden her şey bitti. O hiç aklımdan çıkmayacak güzel günler bir daha geri gelmemek üzere gitti. Bir gece eşkıyalar bastı köyü. Ve benim karımı beraberinde götürdüler. Dokuz ay dağlarda eşkıyalarla kaldı. Sonra bir gün ölüsünü getirdiler köye. İntihar etmiş. Ansızın her şeyin manası değişti. Sevmenin sınırsızlığını, acının sınırsızlığını, öfkenin sınırsızlığını anladım. Yaşamak çekilmez bir yüktü artık. İnsanları sevmiyordum. Kendimi dağlarda buldum sonra. Kan kusan bir silahtı. Eşkıya avına çıkmıştım. İlk yakalandığımda on bir kişi öldürmüştüm. İdama mahkum edildim, hapishaneden kaçtım. Ve kan, barut ve öfke içinde yedi yıl geçti. Öldürdüğüm adamların sayısını unuttum ama karım hala aklımda. Her gün, her saat, her dakika. Çünkü her şey onunla güzeldi. Ne demek istediğimi anladın, karın için geldim buraya. Eşkıyalar dağa kaldırdı diye kabul etmediğin karın için. Erkeklik onuruna dokundu değil mi? Asıl erkeklik onu bu acı içinde yalnız bırakmamaktır.
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?